Sanıyorlar ki onların zulmünden yılarız. Milletimizi yarı yolda bırakırız. Sanıyorlar ki ben yalnız kalacağım. Yahu, yahu siz 10-15 kişinin malına mülküne el koyarak beni yalnız bırakacağınızı mı düşünüyorsunuz? Millet benimle, millet. Millet benimle. Bunlar körleşmiş. Bunlar körleşmiş. Varsa yoksa varsa yoksa koltuk. O koltuk senin. O koltuk milletin. O koltuk Türkiye Cumhuriyeti'nin. O koltuk bir saltanatın değil ha. O koltuk bir ailenin değil, milletin evlatlarının, sizin, sizin. Hanımefendiler, beyefendiler, hepinizin. Ey ilgili şahıs, o biliyor kendini. Seni gidi seni. Kafanı kuma gömerek gerçeklerden kaçamazsın. Gerçekler seni kovalıyor. Gerçekler senin peşinde. Bir yere kadar kaçabilirsin ama kurtulamazsın. Sanıyor ki ben sineceğim. Sanıyor ki ben korkup kaçacağım. Bakın bu mübarek Ramazan gününde söylüyorum. Ey ilgili şahıs, sana kötü bir haberim var. Vallahi de billahi de tallahi de rüyalarından çıkmayacağım. Korkmayacağım, silmeyeceğim. Sen beni bir köşeye çekilip susacağımı zannediyorsun. Bakın ben birilerinin yaptığı gibi şantaj, montaj demiyorum ha. Birilerinin yaptığı gibi sevgili dostlarım, dış güçler, örgütler, şebekeler, dış sermaye bilmem ne falan demiyorum. Daha net bir şey söylüyorum. Eğer benim arkadaşlarım en ufak bir haksızlığa veya hukuksuzluğa karışmışsa gelin bütün dosyaları açın, bütün belgeleri paylaşın, açıkça kamuoyunun önüne koyun. Buradan sesleniyorum. Sana hodri meydan. Hodri meydan. Meydan okuyorum. Elinizde ne varsa dökün ortaya. Ama öyle Ama öyle uydurma belgelerle, gizli tanık beyanlarıyla belediye başkanlarını, yol arkadaşlarımı, dostumu, arkadaşımı o şekilde değil. Mertçe, mertçe. Mert, mert ol, mert. Hakka ve hukuka uygun olarak dökün. Dökün ortaya. Millet de görsün.